Hello, selam arkadaşlar. Bugün led ışığım olmadan maalesef ki size eşlik edeceğim. Yüzüm o yüzden birazcık karanlık çıkıyor olabilir ya da bilmiyorum. Aslında <laughs> ampulün ışığını birazcık kendime doğru almaya çalıştım. Güzel bir açı yakalamaya çalıştım. Çünkü led ışığımı normalde laptopuma bağlıyordum. Bu bilgisayarın yeri falan değişince ben led ışığımı bağlamayı başaramadım. Yetişmiyor kablosu. E, telefonuma bağlasam telefonuma mikrofon bağlı zaten. Başka telefona bağlayamam. Başka dönüştürücüm yok. Bu şekilde idare edeceğiz. Umarım açıyı ve ışığı, maalesef ki olmayan ışığı beğenirsiniz. Bugün ne inceleyeceğiz? Bugün sizinle Charlotte animesini inceleyeceğiz. İzleyeli bayağı zaman oldu. Üstüne Attack on Titan'a başladım. Onu izledim, bunu izledim ama bir türlü videosunu çekmeye ne vakit bulabildim ne zaman bulabildim. İkisi de aynı şey. Neyse, çok uzatmadan lafı, hadi animeye geçelim. Animeye seni kendime aşık edeceğim, önce ölüme yollayıp hayatını kurtaracağım <laughs> diyen narsist bir çocuğun hikayesiyle başladım. Sevdiğim çocuk bana yazınca benim eşkali gösteren bu sahneden sonra ne izlediğimi kavramaya çalıştım. Çünkü ben animelere ne izlediğimi bilmeden başlıyorum. Fakat hikayenin başrolünü o başta gördüğümüz çocuk sanıyordum ve özel gücünü ilk bölümden öğrenince ne izleyeceğim ben ya bölümün devamında? Ee, bitti gibi bir algı oluştu kafamda. Zaten her şey o kadar hızlı ilerliyor ki anlatamam ya, anlatamam gerçekten. Açıkçası ben animeye başlarken depresif bir genç çocuğun hayatını ele alacağız sanıyordum. Bir iki tane fotoğraf post görmüştüm. Onlardan yola çıkarak bir dram animesi izleyeceğimi varsayarak animeyi izlemeye başlamıştım. Ben dram animesi beklerken fantastik bir anime beni karşıladı ama olsun. Terk Edilenler Kulübü'ne sen de hoş geldin şekerim. Abi peki bazı şeyleri bu kadar abartmaya gerek var mı? Merakımdan soruyorum. Var mı yok mu? Animenin dört beş bölümünü izledikten sonra pizza sosundan soğuma eşiğine geliyorsunuz. Yalvarırım lanet pizza sosunu bırak. Yemekten pizza sosu çıkarsa yerim anca. Diyerek her şeye pizza sosu doldurulmuş görünce siz de bundan sıkılır mıyım diye korkuyorsunuz. Merak etmeyin, pizza sosundan kimse sıkılmaz. Onlar bile sıkılmadıysa yani. Biz mi sıkılacağız? Heh, bir de bu takıntılı var abi. Ünlü, şirin bir kızımız var ve buna çok takıntılı. Dikkat edin, fanı demiyorum, takıntılı. Ben tükürdüğümü yalamam abi diyen bizlere büyük şok olarak gelen kızın tükürüğünü yalamaya çalışan bu oğlana lütfen biri dur desin. Animedeki her şeye ben dur demekten yoruldum çünkü. Ama size şunu söyleyeyim, ilerleyen bölümlerde anime gerçekten açılıyor. Kabul ediyorum bak, anime zaten başından beri açıktı. Ama bu bölümlerden sonra gerçekten iyice kendini izletmeye başlıyor. En azından ne izlediğinizi anlamaya başlıyorsunuz bir noktadan sonra. Hani pizza sosu kızımız vardı ya bir tane. Ha işte onda En büyük özel güçlerden biri varmış. Hayır, pizza sosuna dönüşmek değil tabii ki, unutun, öyle bir şey yok. Anime boyunca da olmayacak. Abi minik kız, canım miniğim, kendisini ölümden korumak için özel gücünü istemeden de olsa kullanınca öldü. Abi bir insan kendini ölümden korumaya çalışırken daha çok nasıl kendini öldürebilir? Ve bu fikir aklınıza niye geldi? Neden geldi yani? Niçin? Hayatın kaderi mi desek buna, ne yapsak? Ben kızın öleceğini spoilerını yemiştim ama bu kadar saçma öleceğini düşünmüyordum açıkçası ya. Ve bu yaşanan derin olaydan sonra başrolümüz kendini kaybediyor. Hepimiz onun animenin devamı boyunca yaptığı tavrı çok iyi biliriz aslında. Az da olsa bir kere yaşamışızdır bu depresif bir dönemi. Kaçımız mutsuzluğumuzu bastırmak için kendimizi deli gibi oyunlara vermedik ki? Eğer sen de kendini deli gibi oyunlara verenlerdensen Twitch kanalıma beklerim. Açıklamada link var. Reklamı da yapıştırdım geçtim, ha, hiç aklımda yoktu, içimden geldi. Maalesef ki oyun oynayarak tüm sorunlarımızın çözüleceğini zannederiz diyerek konuyu bağlayalım, reklamdan uzaklaşalım. Yalnız bu çocuğun en çok abarttığı yer gerçeklik algısını yavaş yavaş kaybetmesiyle başlıyor. Oyunlardan aldığı haz duygusu, oyunlardan aldığı tat artık ona yetmeyince gerçek hayatta insanların hayatını mahvetmeye, millete sataşmaya başlıyor. Ben artık animeden de çocuktan da umudumu kestiğim sırada genç kızımız başrol karakterimizin ve animenin hayatını kurtarıyor. Size her şeyi derin derin anlatmıyorum. Genç kız kim ve hayatını nasıl kurtarıyor? Bu tarz sorulara animeden ulaşın. İzleyenler zaten olayı biliyordur ama izlemeyenler de varsa üzgünüm, benim her videomda spoiler var. Yapabileceğim bir şey yok. Zaten buraya kadar gelmişsen dünyanın spoilerını yemişsindir. Devam et koçum ama ben vermeyeceğim devam spoilerı. Az bölümleri o kadar iyi buldum ki cidden o bölümler hakkında konuşup büyüyü bozmak dahi istemiyorum. Normalde hemen hemen her bölümü yorumlarım ama bazı bölümleri yorumlamaktan kaçınıyorum. Çünkü bazıları yorum yapılmamalı, sadece izlenmeli. Ekrana kilitliyor sizi. Ama bir bölümde bize bir rüya koydular. Rüya mı flashback mi anlayacağım diye yemin ederim beynimin böyle dibini mıncırdım. Beynim aktı, yerlerden geri toplayıp animeyi izlemeye devam ettim o derece. Abartıyorum, evet abartıyorum aslında ama gerçekten güzel bir bölümdü yani. Beyninizi birazcık da olsa zorlayan bir bölümdü. O animede beynimizin zorlanmasını beklemiyoruz. Azıcık da olsa zorlandığında da böyle abartı tepkiler veriyoruz. O bölümü bilen, hatırlayan varsa yorumlara ilk izlediğindeki tepkisini yazsın. Çok fazla merak ediyorum tepkilerinizi. Bence en büyük spoiler da o bölüm bu arada. O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum. Ya izleyenler zaten tepkilerimden anladı ne olup ne bittiğini, nasıl karşıladığım o bölümü. O yüzden inceleme sayabiliriz bu kısmı. Ne kadar o bölümü anlatmasam da. Beklentimi genel olarak düşük tuttuğum için mi bilmiyorum ama son bölümlere bayağı bir yükseldim açıkçası.
Misa'nın tepkileri, Tomori'nin davranışları, daha nicesi. Anime için daha fazla konuşmaya gerek var mı bilmiyorum. Bayağı konuştuğumuzu düşünüyorum. Beni ters köşe yapan, bu animeden bu kadarını beklemezdim dediğim birçok şey yaşattı. Ve bu durumdan da oldukça memnunum. Beklediğim gibi çıkmaması beni mutlu etti. İzleyenler sizinle yorumlarda anime hakkında konuşabiliriz. İzlemeyenler siz de sorularınızı yazarsanız ben ve yorumdaki diğer arkadaşlar size eminim ki yardımcı olacaktır. Bir anime incelemesinin daha sonuna geldik. Attack on Titan incelemesinde görüşmek üzere. Şimdilik ben kaçao.